Alişan yıllar sonra Sibel Can'la ilgili öyle bir itiraf yaptı ki Bülent Ersoy eski eşlerinin kulaklarını nasıl çınlattı? İşte magazin dünyasında haftanın çarpıcı olayları.
Astronomik ücret itirafları,
Bana sağ olsunlar her bayramda üç milyon yazıyorlar.
fakir koca bombaları,
Benimkiler hep fakirdi zamanında.
çarpıcı açıklamalar, son gelişmeler ve ünlülerden haberler. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çifti geçtiğimiz haftalarda ilk çocuklarını kucaklarına almıştı. İlk kez anne ve baba olmanın heyecanını yaşayan Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çifti bebeklerinin yüzünü göstermeden ilk paylaşımlarını yaptılar. Oğullarının yüzünü göstermeyen ve elleriyle yüzünü kapatan ünlü çift paylaşımlarının altına "Aziz oğlum hoş geldin" notunu yazdı.
Lord, forgive me, I know my flesh needs to die.
İftar yemeği sonrası Alişan'la beraberiz. Geçtiğimiz günlerde yaşlandırma efektiyle saçı sakalı beyazlamıştı. Çocukları ne tepki verdi acaba bu haline?
Babama benzemişim. Elis sordu bana. Baba bu kim dedi. Beni sordu. Burak, Burak şey yaptı. Burak benzetti tabii. O hemen biliyor, o çakal. Ee, çok güzel tepkiler aldım. Yani yaşlı adamın da çok sempatik geçeceğine delalet dediler.
Demet Akalın Okan Kurt çiftiyle trafikte karşılaştıkları videoya geliyor söz. Meğer o bir karşılaşma değilmiş.
İftara da çok az kalmıştı. Artık çok sıkıldık. Aklımıza öyle bir şey geldi. Ee, o beni, ben onu çektim. Hatta yazmışlar bazıları işte trafikte tehlikeli hareketler falan. Trafik öyle bir trafikti ki yani o trafikte arabayı kendi başına bıraksam araba gider yani, anladın mı öyle. Hani beşle bile gidemiyorsun. O yüzden orada bir tehlikeli bir hareket yoktu yani, buradan herkese söyleyeyim.
Aa! Ay ben de tam sizi dinliyordum. Ay böyle bir tesadüf olamaz ya. Ay inanılır gibi değil. İmkansız de.
Bir dönemin fenomen dizisi Cennet Mahallesi'nde Çağla Şıkel'le birlikte rol almış, Ferhat ve Sultan karakterini çok sevdirmişlerdi.
Eyvah!
Ya gittikçe de azıtıyor bu yağmur ya.
Ay tüküreyim şansımıza be. Zemin futbol oynamaya müsait. Bu sefer de hava muhalefetinden maçı ertelemek zorunda kalacağız ya.
Ay tüküreyim böyle işe be. Kalk kalk, zatürre olacağız, kalk.
Çağla Şıkel geçtiğimiz günlerde dizide oynarken Alişan'ın kendisini bir sahnede taşıyamayıp yere düşürdüğünü itiraf etmişti.
Cennet Mahallesi zamanında taşıyamıyordum abi. Bak ben öyle dedim şey göründüğünü. Bir kere eli çok ağır. Zaten şimdi boksa da başlamış. Ee, Ben o zamanlar çok güçsüzdüm.
Rol gereği taşıyamadığı tek kişi Çağla Şıkel değil Alişan'ın. Papatya ve Karabiber filminde Sibel Can'ı da taşıyamamış Alişan.
Sibel Hanım'la var. Biz Papatya ile Karabiber diye bir film çekmiştik. Sinema filmi olarak başlayıp televizyon filmine dönen <laughs> bir hikayesi vardı. Papatya ile Karabiber. Orada da benim Sibel Hanım'ı bir kaldırma <laughs> sahnem vardı. Ben kaldıramıyorum yani. <laughs>
Bayramda ünlü şarkıcılar için yazılan astronomik sahne ücretlerine geliyor söz. Alişan bayramda üç milyon lira kazanacağı iddiasıyla dalgasını geçiyor.
Fiyatlar evet çok çok fazla şey oldu. Yukarıya çıktı. Ama herkes o ücretleri almıyor. Biraz da abartılı fiyatlar da var. Abartılı rakamlar da var. Bana sağ olsunlar her bayramda üç milyon yazıyorlar. <laughs> Yazılan üç milyon realde <laughs> yok, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Ben daha hayatımda hiçbir sahnemde üç milyon almadım yani, onu söyleyeyim.
Uzun süredir Antalya'daydı Bülent Ersoy. İstanbul'a döner dönmez alışverişe vermiş kendini. O akşam takı alışverişine bir servet bırakmış.
E bugün ama çok çok paketler kıyamet. Biraz hafifledim.
Bol taşlı saatini soruyor muhabirler. Saatini kendi kendine hediye ettiğini söylerken eski eşlerinin kulaklarını çınlatıyor.
Yılbaşında kendime aldım. Bana kimse almadığı için bir şey. Benimkiler hep fakirdi zamanında. Şimdi zaten istemiyorum artık fakir, zengin. <laughs> Bana ne? <laughs>
Bülent Ersoy marka kullanmayı sever. Çantalarını anlatırken oranj rengini vurgulama şekli divanın şahsına münhasır.
E bunları iki tane aldım zaten. Bu bir tanesi eş, e, yeşil, bir tanesi de oranj.
Bir restoranda kameralar karşısında Bülent Ersoy'un gece yarısı gittiği restoranlarda rahmetli Nur Yerlitaş'la birlikte rekor miktarda yemek yediğini biliyoruz.
Yo yo. Nur yok. Bunlar yemiyorlar ki hayatım hiç. Kürdanlar. Nur beraber otururduk şöyle keyif yapardık. Cayır cayır yerdik.
Ama o günler mazide kaldı. Hem Nur Yerlitaş artık aramızda değil, hem de Bülent Ersoy'un sağlık durumu bir oturuşta kilolarca et yemesine izin vermiyor.
Pek yiyemiyorum. Bu hastalığın adı bu. Go Tiroid.
Tro tiroid.
Tiroidden ötürü pek yiyemiyorum. Gel, gel, gel ablana gel, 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 kucağıma gel.
Yeni aşıklar Derya Şensoy'la Yağızcan Konyalı'yı görüntülüyoruz gecelerde.
İki sevgili o gece konuşmak istemiyor.
Tekrardan nasıl gidiyor birliktelik?
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Nasıl tanıştınız?
Başka bir gün konuşuruz inşallah daha uzun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Arzu Yanardağ, on sekiz yaşındaki kızları Alara ile ilgilenmediği, maddi ve manevi destekte bulunmadığı iddiasıyla eski eşi Ali Serter'e açtığı nafaka davasını kazandı. İstanbul Aile Mahkemesi'nde iki yıldır görülen davada karar açıklandı. Davayı kısmen kabul eden mahkeme, Serter'in aylık on yedi bin lira nafaka ödemesine hükmetti. Arzu Yanardağ'ın talep ettiği rakam aylık otuz beş bin lirayken mahkeme bu talebin yarısına hükmetti.